Herkese merhabalar. Hafta sonu geçerli marketlerdeki meyve ve sebze fiyatlarına gelin birlikte göz atalım. Siz de kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde geçerli kuru soğanın kilogramı bir lira kırk beş kuruş. A yüz bir marketlerinde patatesin kilogramı dört lira doksan kuruş. Şok marketlerinde kuru soğanın kilogramı bir lira kırk beş kuruş. A yüz bir marketlerinde soğanın kilogramı bir lira elli kuruş. Şok marketlerinde kızartmalık patatesin filesi beş lira elli kuruş. Şok marketlerinde kızartmalık patatesin kilosu beş lira elli kuruş. BİM marketlerde Golden elmanın kilogramı beş lira doksan kuruş. Çağrı marketlerde Starking elma altı T L. Şok marketlerde Starking elma dört lira doksan beş kuruş. Çağrı marketlerde Golden elmanın kilosu beş lira doksan dokuz kuruş. A yüz bir markette domatesin kilogramı dört lira yetmiş beş kuruş. Tarım Kredi Kooperatif Market'te domatesin kilogramı dört lira doksan kuruş. Çağrı marketlerde domatesin kilogramı altı lira doksan dokuz kuruş. Şok marketlerde domatesin kilogramı ise dört lira yetmiş beş kuruş. Şok marketlerde Golden elmanın kilosu beş lira doksan beş kuruş fiyatında. Çağrı marketlerde kokteyl domatesin kilogramı on iki T L. Tarım Kredi Kooperatif marketlerde ayvanın kilogramı beş lira doksan kuruş. A yüz bir marketlerde mandalina dört lira doksan beş kuruş fiyatında. Çağrı marketlerde biber dolmasının kilogramı on beş T L. Çağrı markette narın kilogramı on T L. Tarım Kredi marketlerde limonun kilogram fiyatı üç lira yirmi beş kuruş. Yine Tarım Kredi marketlerinde portakalın kilogramı beş lira elli kuruş. Tarım Kredi marketlerinde patatesin kilogramı ise üç lira doksan beş kuruş fiyatında. BİM marketlerde Starking elma dört lira yetmiş beş kuruş. A yüz bir'de Golden elmanın fiyatı beş lira doksan beş kuruş. Şok marketlerde mandalina'nın kilogramı ise dört lira doksan beş kuruş fiyatında. BİM marketlerde kivinin fiyatı üç doksan beşten üç yirmi beşe inmiş. BİM'de mandalina sekiz lira elli kuruş fiyatında. Şok marketlerde Washington portakalı dört lira elli kuruş. BİM marketlerde portakalın kilosu üç lira doksan kuruş. Çağrı marketlerde yaprak mandalina sekiz T L. A yüz bir marketlerde sıkma portakalın filesi dört lira yirmi beş kuruş. Şok marketlerde narın kilogramı altı lira doksan beş kuruş.
Çağrı marketlerde limonun kilogramı üç lira doksan dokuz kuruş. Şok marketlerde Granny elma altı lira yetmiş beş kuruş fiyatında. Çağrı marketlerde pırasanın kilosu altı T L. Şok marketlerde develi armudu beş lira doksan beş kuruş fiyatında. BİM'de narın kilosu yedi lira doksan kuruş. Şok marketlerde yerli muz yedi lira yetmiş beş kuruş fiyatında. Şok marketlerde ayvanın kilosu ise beş lira doksan beş kuruş. BİM'de deveci armudun kilosu beş lira elli kuruş. Çağrı marketlerde kıvırcığın adedi üç lira doksan beş kuruş. BİM markette kestanenin kilogramı kırk T L. Çağrı marketlerde karnabaharın kilosu beş T L. Şok markette limonun kilogramı üç lira elli kuruş. A yüz bir marketlerde Trabzon hurması dokuz lira doksan kuruş. Çağrı marketlerde mor soğanın filesi yedi T L. Şok'ta kestanenin kilogramı otuz T L. Çağrı marketlerde havucun kilogram fiyatı beş T L. BİM marketlerde ayvanın kilogramı altı T L. Şok marketlerde Hindistan cevizi adedi dokuz lira doksan kuruş. A yüz bir marketlerde bal kabağının kilogramı dört lira doksan beş kuruş. Çağrı marketlerde sarımsağın kilogramı ise on yedi T L. BİM marketlerde ananasın adedi on altı lira doksan kuruş. A yüz bir marketlerde Granny Smith elma altı lira yetmiş beş kuruş fiyatında. Çağrı marketlerde portakalın filesinin kilogramı beş lira doksan beş kuruş. A yüz bir marketlerde limonun kilogramı üç lira elli kuruş. Çağrı marketlerde ayvanın kilogramı yedi T L. A yüz bir marketlerde kivinin kilogramı on iki lira doksan beş kuruş. Çağrı marketlerde yerli muzun kilogramı ise dokuz lira doksan dokuz kuruş. A yüz birde avokadonun adedi altı lira yetmiş beş kuruş. Çağrı marketlerde İzmir mandalinası on üç T L. A yüz birde ayvanın kilogramı beş lira doksan beş kuruş. Çağrı marketlerde Washington portakalının kilogramı altı T L. A yüz bir marketlerde kestane otuz T L. Çağrı marketlerde deveci armudu sekiz T L. Çağrı marketlerde dörtlü kivinin paketi altı lira doksan beş kuruş. Çağrı marketlerde Charleston biberi on üç T L. Yine Çağrı marketlerde beyaz lahananın kilogramı üç T L.
A yüz bir marketlerde Hindistan cevizinin adedi dokuz lira doksan kuruş. Yine A yüz bir marketlerde haşlanmış ikili mısır paketi on iki lira doksan beş kuruş. A yüz bir'de pancarın paketi on bir lira doksan beş kuruş. Çağrı marketlerde kabağın kilogramı on üç T L. Şok marketlerde avokadonun adedi altı lira yetmiş beş kuruş. A yüz bir'de üzümün kilogramı yedi lira doksan beş kuruş. Siz de fiyatlar hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.